Senin hayallerin var. Yaparsın. Kalk artık şu koltuktan. Harekete geç. Böyle yata yata olmaz. Senin bilgin var, fikrin var. Ama dinleyen yok, gören yok diye hayallerini yıka yıka olmaz. Kime kızıp küsüyorum? Bu ülke benim. Ne yapıyorsam burada yapacağım. Öyle kaşları çata çata olmaz. Kalbimiz ata ata, onun gibi hayaller kura kura, gençlerin elinden tuta tuta olur. Sabancı Gençlik Seferberliği ile Sabancı Teknoloji ve Etki Merkezlerimizde gençlerimizle teknoloji geliştiriyor, geleceğimizi kimseye vermiyoruz. Cumhuriyet'i kalbimiz ata ata çalışarak kutluyoruz.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.